Selam gençler, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle beraber oyuna, oyunda yenilenmiş Tesla Model üçü göstereceğim. Hiç uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. Bunun için ilk başta bir garaja gelelim. Buradan bir döndüreyim aracı. Hoppa, çok güzel bir drift attık. Ve aracımızı gösterme, aracımızı çağırayım. Oh, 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 oh. Araç çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel bir geliş yaptı Enes. Teşekkür ederim Enes. Arkadaşlar araç mükemmel değil mi? Gördüğünüz gibi çok mükemmel bir araç. Ben çok beğendim ama üstünde bir sadece bir bug var. Sadece bir hatası var ve hatasız kul olmaz diyoruz. Araç mükemmel arkadaşlar tek kelimeyle. Ve size göstereceğim bir ayrıntı var arkadaşlar. Ben bu aracı, ben bu araçta bir ayrıntı buldum. Belki siz de bulmuşsunuzdur. Şuradan ya şuradaki C'den ya da normal klavyeden C'ye basıyoruz. Şurada bir harita var. Evet, şurada bir harita var. Bir saniye. Bir saniye, hemen şunu göstereyim. Yani kasması, kasma, yani kasacak da biraz. Grafiği yükselttim çünkü. Arkadaşlar ben orada giderken, yolda giderken harita gördüm orada. Orada evet harita var. Bildiğimiz harita var. Av av av. Arkadaşlar uçtuk. Evet arkadaşlar uçtuk biraz şu taraflara falan. Aracımızı geri aldık. Şimdi arkadaşlar ben size bu haritayı göstermek istiyorum. Harbiden görmenizi istiyorum. Bir saniye. Şu ışıklı mışıklı bir yere gidelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada bir detaylar var. O harita normalde biraz, yani o, onun biraz parlaklığını azaltsalar harita gözükecek. Şurada bir harita var. Aslında o haritanın tümü bende var şu an. Böyle hatta skydiving yaparken ben o haritayı çekmiştim. O detayı size göstermek istemiştim. Hatta şu an biraz sürelim arkadaşlar. Sürülüşün de nasıl olduğunu merak edenler için. Çok güzel sürülüyor arkadaşlar. Yani biz grafiği yükseltmezseniz, yani kasmazsa, oyununuz kasmazsa çok güzel bir araç. Başka araçta söyleyebileceğim bir detay var mı? Arkadaşlar araç çok güzel. Her modifiye uyuyor buna. Bir de bir modifiye seçenekleri var böyle. Daha deminki geçenki araba gibi modifiye seçenekleri var. Enes, evet. Şimdi size göstereyim arkadaşlar. Aracın modifiye seçenekleri var. Gördüğünüz gibi şuralarda. Arkadaşlar interior detail yazıyor. Bu da buradaki rengi değiştiriyor. Şu etraftaki camların falan rengini değiştiriyor. Gördüğünüz gibi. Ben mavi yapmak istiyorum diyelim ya da ben diyelim chrome yapmak istiyorum. Chrome kaldı. Ondan sonra interior main diyorum. Koltukların rengi değişiyor. Gördüğünüz gibi. Koltukların rengi ve şuradaki, e, şu bölgelerin, yani şu yandaki artık ne oluyorsa o bölgelerdeki renkler değişiyor. Arkadaşlar çok güzel bir şey olmuş. Aynen, koltuk rengini bir sand yapalım. Evet, koltukların rengini sand yaptık. Daha bir sürü şey. Mesela ama diğer bir bug var yani. Burada bir tane daha bug var. Second body color deyince bunda yok oluyor. Gördüğünüz gibi. Ama bunu Bugatti Chiron kullananlar biliyor. Bugatti Chiron'da bu second body color şu bölgeyi değiştiriyor. Şurada bir bölge var. Onu değiştiriyor. Çıkalım araçtan. Arkadaşlar araçta başka göstereceğim bir şey kaldı mı diye bakıyorum.
Aracın hızı normal önceki gibi hızıyla aynı. Sadece level beş yapınca biraz hızlı gözüküyor ama diğer önceki hızıyla tıpkısı ve aynısı, hiç değişmemiş hızı. Evet arkadaşlar, araba hakkında başka söyleyeceklerim kalmadı. Bu videomuz da buraya kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.